Sen Çal Kapımı dizisi yeni bölümde neler olacak? Eda hamile mi? Serkan ve Eda'nın bir bebekleri mi olacak? Eda gerçekleri öğrenince ne yapacak? Dizimizin final hakkındaki kararı ne? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Eda ve Serkan'ın bir bebeklerinin olmasını istiyorsanız, ayrıca bu dizinin asla final yapması istemiyorsanız da beğen tuşuna basalım, hep birlikte sayımızı görelim. Sen Çal Kapımı dizisi yeni bölümde Eda artık gerçekleri öğrenmek için her yolu deneyecek. Ama Serkan gerçekleri Eda'ya anlatmamakta kararlı davranacak. Eda gerçekleri öğrenirse kendisini terk edeceğini düşünüyor. Bu yüzden Serkan tüm gerçeği Eda'ya söylemeyecek. Ama daha sonra Aydan Hanım ve Alptekin amca duruma el atacak ve onlar hala Eda'nın intikam için Serkan ile birlikte olduğunu düşünüyor. Bu yüzden onlar Eda ve Serkan'ın ilişkisinde büyük bir tehlike teşkil etmektedir. Büyük ihtimalle Serkan büyük bir karar alacak. Eda'ya olan hislerini anlatmak isteyecek. Ama ondan önce Eda'ya tüm gerçekleri anlatmaya karar verecek. Çünkü Serkan Eda ile ilişkisinde yalana yer vermek istemeyecek. Eda Serkan'dan hamile olabilir çünkü Eda son zamanlarda çok halsiz düştü. Eda'nın hamile olması Serkan ile tamamen barışmasına etken olacak. Serkan da bunu fırsata çevirip gerçekleri Eda'ya anlatacak. Eda ilk başta gerçeklere inanmak istemese de sonradan bu durumu kabullenecek. Ve sonunda Serkan'ı affedecek. Bu olayda Serkan'ın suçu olmadığını belirtecek. Asıl suçlunun Alptekin amcanın olduğunu söyleyecek. Serkan ve Eda hayatlarına yepyeni bir sayfa açıp çok mutlu olacaklar. Eda ve Serkan yeni bir karar daha alacaklar, bebek geleceği için evlenmek isteyecekler. Onların karşısında bazı engeller olsa da onlar bunun üstesinden gelecek. Onlar da çok güzel bir düğün yapıp evlenecekler. Dizimiz final yapmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.